Anne. Susadım. Anne. Anne. Susadım. Anne. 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 Uyan. Uyan anne.
Hmm.
Yalan söyledin bana, yalan.
Doktor kes. Babam.
Ne kez? Ben sen alamadın diye uğraşma diye istemiyorum dedim. Nereden bileyim bana sürpriz yapacağını? Alt tarafı çilek.
Gel bakayım bir öpeyim seni. Hmm.
Uyandı. Senin yüzünden uyandı.
Sen de çok yüksek sesle konuşuyorsun Aslı'cığım.
Ben yüksek sesle konuşuyorum. Ha?
Gel bakalım.
Oo, kıyamam ben sana. Ne oldu annem?
Ha.
Boncuk suratı uyandın mı sen? Ha? Uyandın mı? Allah'ım nasıl da gülüyor. Ha, hadi. Ha, git babana. Hı.
Uyusun da büyüsün ninni, tıpış tıpış yürüsün ninni. E, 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 e.
Boncuk surat ağlamış mı?
Ha, ha, ha. Pış, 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 pış.
Ay büzme suratını, büzme. Kim bu saatte?
Evet, kim kim?
Telefonu çalıyor. Kim?
Vildan.
Vildan mı?
Efendim?
Ferhat abi annem uyanmıyor. Hadi uyan anne. Anneciğim.
Özgeciğim, canım bak sakin ol şimdi. Annen iyileşecek tamam mı? Merak etme. Bak şimdi bebeklerin yanında mı? Aldın mı yanına?
Hı.
Tamam. Onlardan bir tanesinin bir aynası vardı. Onu bir alabilir misin?
Aldım.
Tamam bak şimdi doktorculuk oynayacağız seninle biraz. Sanki annen böyle makyaj yapmış da yüzüne bakıyormuş gibi o aynayı annenin yüzüne tut olur mu? Birazcık ağzına yakın olsun. Tuttun mu?
Tuttum.
Tamam buhar oldu mu?
Oldu.
Tamam. Tamam kuzucuğum. Tamam biz geliyoruz yoldayız Ferhat abinle sen merak etme tamam mı? Annen iyileşecek bir tane.
Tamam.
Özge, Özgeciğim.
Oldu.
Nerede kızım? İyi mi?
İyi midesini yıkadılar.
Şükürler olsun. Anneanneciğim, anneanneciğim.
Allah'tan Özge bizi zamanında aradı. Geçmiş olsun.
Sağ ol, sağ ol. Hadi siz eve gidin. Ben uyanmasını beklerim. Hadi Ferhat, siz Özge'yi eve götürün. Buralarda perişan olmasın çocuk. Öyle değil mi anneanneciğim? Hadi bu gece evde odanda uyursun. Hadi.
Annem de gelsin.
Kuzum annem birazcık abur cuburu fazla yemiş. O yüzden midesini bozmuş. Bu gece burada yatacak. Ama biz eve gidelim olur mu? Sabah gelir anne. Hadi. Gel kuzum.
Sen bir gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.